Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey paylaşmak istedim. Aracın ön takımından gelen küt küt seslerin sebebi arkadaşlar, amortisör kule takozlarının bilyaları artık sudan, işte hava şartlarından, nemden etkilenerek içinin bozulması ve dönüşlerde ses yapması arkadaşlar. Küt küt ses yapması. Bununla ilgili video hazırladım sizler için. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Ara ara çekime devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bilye grubunu komple temizledim. Temizledim, şimdi kauçuk gresle yağlayacağım ve üst kapağını kapatacağım. Ses bundan geliyor arkadaşlar. Bunun da gelmesinin sebebi bunun içi zamanla tıkanıyor. Bilyalar yerinde dönmüyor. Siz direksiyonu sağa kırdığınız veya sola kırdığınız zaman helezyon yayı ile beraber döndüğü için bu bilye kilitli kaldığı için tak atış noktası yapıyor. Yani bilya bunu zorla çevirmeye uğraşıyor. Helezyon yayını zorla çevirmeye uğraştığı için arkadaşlar küt diye ses yapıyor. Şimdi yağlayalım, kapatalım. Evet, kauçuk gresle doldurduk. Bu üstün kapağı. Bu da arkadaşlar buranın kapağı. Bunların bazıları arkadaşlar açılmayan cins. Bu gördüğünüz açılıyor. O yüzden her bilya tamir olacak diye bir kural yok. O yüzden açılıp açılmadığını kontrol edin. Burada tırnaklar vardır. Şu aralarda bakın görüyorsunuz. Eğer bu tırnaklar varsa bu bilye açılıyordur. Bunlar da üst tabloları. Şimdi toplayıp kapatıp araca montajını yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topladık. Şimdi aracın üstüne takacağız. Ve hep beraber göreceğiz bakalım.
Evet. Bunları taktım. Somunlarını takmadım. Viraj demirini takacağım. Sonra üst tarafı sıkacağım. Fren hortumunu yerine takacağım arkadaşlar. Sekmanı var buranın. Somunlarını sıkacağız. Sonra da bitirip teste geçeceğiz arkadaşlar.